Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Berat. Bugünkü videomuzda kart açacağız. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle beş paket kart açacağız arkadaşlar. dördü mekanik adamlar. Bir tanesi de yeni çıkmış futbol ateşi arkadaşlar. İlk önce şöyle mekanik adamlardan bir tanesinden başlıyoruz. Casemiro, Phil Foden, Alvarez. Şöyle. Tamam. Sonra çöpleri ayıralım. Bir tane daha mekanik adamlar açacağız. Şöyle. Messi, Pele, yüz birlik Pele ve şöyle Mane. Gördüğünüz gibi. Açıyorum. Yine aynısı. Mükemmel gidiyoruz. Ve artık son mekanik adamlar. Açıyorum. Şöyle. Merih Demiral, iki bin Hacı, Riyad Mahrez. Ve son olarak futbol ateşi arkadaşlar. Shevchenko, Kai Havertz, Richarlison. Şöyle çok güzel üç kart arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videomuz çekmenin sebebi ise arkadaşlar, iki kere iki kere mi üç kere mi öyle bir kart açma videosu attım arkadaşlar ve güzel izlenme oldu. Ben de bunun uğruna yani şey yaptım, açtım. Hem de arkadaşlar ilk videomuz yüz görüntülenme olduğu için açtım. Bu arada hepinize teşekkür ediyorum ilk videomuz yüz görüntülenme aldığı için. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir izlenme istiyorum. Güzel bir izlenme olursa bir daha açarım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.